Günaydın ayçiçekleri. Bugün Sita ve bir arkadaşımız yazın babam buradayken, babamın yakın bir arkadaşı oldu. Babam buradayken çok Hayıtbükü'nü çok seviyordu. Her gün oradaydık ve orada Arda Pansiyon'un sahiplerinden bir tanesiyle tanıştık. Şükrü babamın çok yakın <laughs> kankası oldu. Bizim de öyle. Böyle artık ailemizin parçası gibi oldu. Her gün her gün beraberdik yazın. Şimdi ona da söz vermiştik gezmeye gideceğiz diye ve Turgut Şelalesi'ne gitmeye karar verdik. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Son gittiğimizde oraya bir iki sene önceydi. Geçen sene çok gitmek istiyorduk, bir türlü gidememiştik. Yaz sezonu da çok kalabalık diye gitmemiştik. Hep bu sezonlar çok güzel oluyor. Gittiğimizde Prem bizimle beraberdi. Çok güzeldi. Prem ve Sita ile gitmiştik. Maalesef Prem bizimle değil, şimdi Fransa'da o. Ama Sita ve arkadaşımızla Turgut Şelalesi'ni gezmeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Çünkü çok güzel, suyu çok güzel, buz gibi. Su insana şifa gibi geliyor. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir de hızlıca şey hazırlıyorum. Böyle güzel, aklımda böyle birkaç Sita ile birkaç güzel fotoğraf çekmek istiyoruz orada. Çünkü su çok güzel. Suyun yanında deride fotoğraflar çekmeyi çok seviyoruz. Önceden gittiğimizde çekmiştik. Işık falan çok güzeldi. Böyle aklımda biraz bazı imajlar var. Böyle bir tane bir kıyafet aldım. Elbise ve biraz saçıma çiçekler. Bakalım bir şeyler deneyeceğiz. Belki de bazen öyle fikirler geliyor ama hiç güzel olmuyor fotoğraflar. Ama güzel olursa mutlaka burada ve Instagram'da paylaşacağım. Çok heyecanlı. Gözüme kalemi sürüyorum. En çok yaptığım makyajlardan bir tanesi. Hani günlük burada yapmıyorum ama böyle şimdi fotoğraf falan çekeceğiz ya. Gerçekten çok yapmıyorum. Bu da bayağı bir azaldı artık. Fransa'dan almıştım. Kahverengi göz kalemini çok seviyorum. Bir de siyah seviyorum. Burada Rossmann'de Altera diye bir marka var. Onu beğeniyorum ama belki sizin bildiğiniz markalar varsa da bize söyleyebilirsiniz. Sita ile böyle doğal kalem kullanmayı seviyoruz ve ondan önce de tabii ki konjak süngerimle yüzümü şey yaptım, yıkadım, temizledim, masaj yaptım. Gül suyu sıktım. Gül suyu sıktım.
Ve Gülhanya, bunu önceden de paylaşmıştım. Çok seviyorum. Alta linki de koyarım. Çok çok seviyorum bu gül suyu. Çok doğal, çok güzel. Şimdi de ne diyecektim? O kadar. Bugün tek böyle bir de çok hafif böyle bunu vegan bakkal, vegan dükkandan almıştım. Mineral. Ay, buralara bakmayın, şeyimiz düzeltmemiz gerekiyor.
Vegan.
Ha, pardon.
Hem mineral güneş kremi.
Evet, bunu vegan diyorumdur. Vegan dükkandan almıştım. Bunu bu senenin başında aldım. Bayağı da yüzüme sürüyorum. Bayağı da siteyle sürüyoruz. Bayağı da uzun sürüyor. Başka güneş kremleri de tabii denedim ama bunu çok seviyorum. Bunu süreceğim şimdi birazdan. İlk önce göz kalemimi sürüyorum. Bu kadar. Makyajım bugün bu kadar. Tek kahverengi gözümün üstüne şuraya sürmedim. Buraya sürdüm. Kahverengi göz kalemi. Bir de belki dudak kremi biraz. Bir de şimdi arkadaşımız geldi, Şükrü. Şey diyecektim. Onun arabasıyla gidiyoruz çünkü maalesef. Ama bu şu an olan her şey geçici. Biz öyle görüyoruz. Şu an olana çok dikkatimizi vermek istemiyoruz. Çünkü üzülerek <laughs> enerjimizi düşürmek istemiyoruz. Ya da kafamıza takarak. Arabamız maalesef, bu yeni arabamızda da sorunlar var. Bayağı bütün yaz sorunları vardı. Onun için arabamız o kadar uzağa gidemiyor. Tek buralarda, bu civarlarda kullanıyoruz. Yoksa biraz tehlikeli oluyor. Onun için onun arabasıyla gideceğiz tatlı ayçiçekleri. Ama bunlar da adım adım çözülecek. Bu sorunları, bu şeyleri önceki videolarımda söylediğim gibi çok böyle dikkatimi vermek, çok bunları konuşmak istemiyorum. Evrene bırakıyorum. Hani evren bize çözümleri adım adım getirsin, bereketini de getirsin. Sizin için de bütün çözümleriniz gelsin, bereketiniz gelsin. Evet. Tatlışları da böyle evde bırakıyoruz.
Gitmeden önce keçi boynuzu verdik.
Evet, keçi <laughs> boynuzuyla kavga ediyorlardı.
Bayağı şey kemik gibi yiyor güneş yani paylaş.
Evet, çok seviyor ve şeyleri için de çok iyi. Çok kalsiyum var keçi boynuzunda. Aslında bizim için de iyi. Biz de yanımıza alalım mı?
Alalım.
Atıştırırız. Yanımıza elma aldık ve keçi boynuzu aldık. Evet, tatlı ayçiçekleri. Şimdi giderken yol üzerinde bir yerde durduk. Bir manavda durduk. Çok güzel böyle hemen hemen organik, yani temiz doğal meyve sebzeleri varmış. Sizin için de çekeceğim. Tabii ki bol bol bugünlük meyveler almak istiyoruz yanımıza.
Arkadaşımız Şükrü'yü çekmiyorum. Çok kamera önünde olmak istemiyormuş ama çekiyorum seni artık.
YouTube'da yayınlayacak ha. Bak 200 bin kişi görecek.
Şükrü kardeşim. <laughs> Ceviz. Güzel cevizler. Sebzeler de çok güzel görünüyor burada. Çok güzel. Evet, çok güzel görünüyor. Keçi boynuzları da var. Çok seviyoruz. Şeyler, kaktüs meyvesi. Bunların adı neydi?
Kaktüs meyvesi.
Kaktüs meyvesi mi? Başka incir de...
Mısır inciri.
Ha, mısır inciri. Ha, evet.
Abla sen otur yanına Bizim daha işimiz uzun sürer burada.
Mısır inciri. <laughs> Ya çok güzelmiş, çok tatlıymış burası. <laughs>
Bir de üzüm var.
İstersen ayıklarım.
O zaman bunlardan alalım en güzeli. Şimdi sezona daha uygun.
Bence de.
Hem de en yani ilaçlanmamış bulabildiğimiz en güzel şeyler bunlar.
Üzüm çok güzel.
<laughs> Değil mi? Onlara hiç ilaç gerekmiyor. Hem buranın kendiliğinden çıkıyor. Yani bir şey fazla bir bakıma da gerek yok, değil mi?
Bakıma gerek yok. Var da yok da.
Evet. Yani çok aşırı değil.
Evet.
Evet. Bence çok değerli buraların meyvesi.
Çok güzel. Çok güzel de duruyor. Çok tatlı.
Kaktüs meyvesi. Evet, ve ilaç. Keçi boynuzunda da yok. Bunda da yok ilaç. Tamamen ilaçsız bulmak maalesef zor oluyor. Bayağı bir olgunlaşmışlar.
Hı hı. Bak böyle oldu muydu çok güzel soyulur böyle.
Oo, çok güzel görünüyor. Onları aslında komşum şey demişti, bir kovaya koyup, toplayıp kovaya koyup bol su doldurup çalkalayınca şeyleri gidiyormuş biraz.
Ben tazikli suyla yıkadım.
Ha, gidiyor değil mi biraz şeyleri?
Biraz gidiyor. Çok dikenli oluyor normalde bu.
Evet, yoksa dokunulmuyor.
Evet.
Çocukken hatırlıyorum, böyle alırdım elime.
Evet.
<laughs> Sonra annem böyle şeyde <laughs>
Biz çok yerdik. Halen daha da çok yiyorum. Ben geceleri oturuyorum boşaldığımda. Bir kere garantili 10 tane soyup yiyorum.
çok çok sağlıklı.
Evet, Turgut Köyü'ne giriyoruz. Şu girişi çok iyi hatırlıyorum. Bir de keçiler var. Çok tatlı. Ya. Sevsene gidip. Annem. Aşkım. Aşkım. Uy tatlışko. Tatlışko. Tatlış. Annem. Aşkım. Ay. Çok mu tatlısın sen? Ya siz çok mu tatlısınız ya? Gel korkma korkma gel. Gel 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 gel. Şurada bir yerde durmuştuk değil mi Sita? Şu evde şurada şeyler yapıyorlardı, gözlemeler.
Neden dünyada? Şimdi şöyle diyen, ben anladım anladım şey yaptırdı.
Siz çekiyorum.
Şunu diyen, iyilik yaptıysan cennetlisin. Kötülük haram yapıp yediysen cehennemsin.
Yani her şey burada.
Şimdi acaba ben burada güler yüz tatlını göstermeseydim geldiğinizde bu sefer uğrar mıydınız? Uğrar mı?
Bir daha gelmiyor.
Heh.
Tabii canım, sizi unutmadık. 2 sene önce geldik.
Evet.
Aklınızda kaldınız, hep bahsediyoruz değil mi Sita?
Tabii. Her zaman için bak kapınız açık.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Çok teşekkür ederiz.
Biz öyle şey yapmayız. Kapımız açık bir vaziyetteyiz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten. Zaten onu hissettik hemen. İlk olarak Şükrü o uzun yoldan gidiyordu değil mi? Oradan gidiyorduk. Biz dedik şu buradan geçmek istiyoruz.
<laughs> Daha güzel.
Buradan geri dönüp geldik.
Bak. Demek ki karşılaşmak için, merhaba etmek için, şey yapmak için Bunu teşebbüs etmişsiniz.
Ya evet, kesinlikle. <laughs> Siz de böyle paylaşmak istedik ve bize çay ısmarladılar.
Tabii.
Sita. Torunlar değil mi oynuyorlar?
Evet. Bu kızın. Öbürsü oğlanın.
Kaç eşiniz?
Evet.
Çok tatlısınız. Ay çok teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim, zahmet oldu. Burada 2 sene önce geldiğimizde şuradaki ağaçtan çok güzel şey yemiştik.
İşte evet.
Cennet elmaları.
Tamam. Ondan işte sabah aldık, topladık. Onları şimdi getirecek.
Onlar vallahi yediğim en güzel en güzel cennet elmalarıydı, değil mi Sita, hatırlıyor musun?
Evet.
Hatta çekirdeğini saklamıştık ama şey yapamadık.
Niye?
Ben saksıya şey yaptım ama çıkmadı. Yanlış bir şey mi yaptım?
Hayır. Al bak şurada. İşte bak saksıda gel. İşte.
Aa, siz çekirdeğini koyup mu?
Evet işte bak.
Aa, evet, aa çıkmış.
Çekirdeğini koydum burada.
<laughs> Çekmemi istiyordu onu.
Hadi al al al.
Ay teşekkürler.
Yes.
Teşekkürler. Bunlar da işte.
Bunun adı ne? Cennet elması. Bir de bunun adı Trabzon hurması diyorlar.
Ha, Trabzon.
İki isim var.
Ya çok güzelmiş. <laughs> Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun, hiçbir şey değil. Gelip de şey yaptığınız için, tanıştığım için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz de öyle. Siz de sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Çok mutlu olduk.
Sizler de.
Geldik, sizi gördük.
Eşya sarıyor. Büyük dedemiz. Diyor ki, oğlum sana yiyecek sar vereceğim. Sana da giyecek. Geliyorlar. O zamanların zamanında çete var. Bak çete var. Kabul edelim. Sen soyuluyorsun. Gidemeyeceğim diyorsun. Gidemeyeceğim deyince kızın da mesela kızınız da kardeşim oluyor, diyor ki abi sen gidemezsen ben de gidemeyeceğim. Aylar geçiyor, yıllar geçiyor ve aramaya çıkıyor. Beygirle beraber. Ararken önüne birisi çıkıyor. Diyor ki oğlum benim oğlanı gördün mü? Hayır amca diyor, görmedim diyor. Korku var. Dövecekler, şey edecekler, para nerede diye. Görmedim diyor. Bir daha tekrar var. Peki diyor, namus sözü ver. Bak namus sözü ver. Ben sana diyor onu götüreceğim diyor. Hiçbir şey yapmayacağım. Namus sözü veriyorum ben. Ne döveceğim? Ne bir laf söyleyeceğim. İşte o benim. Bak karşısına oğlu çıkıyor. Tamam mı? Oğlu çıktıktan sonra eve hadi baba diyor, eve gidelim. Eve varıyorlar. Çocuklar bunların yeri. Oğlum bunlar. Baba diyor. Şey yap. Hanımına diyor ki babamın elini al. Babasının elini alıyor. Oğlum bunlar torunları. Ah demem diyor rahmetli. Yalnız diyor mürvetinizi görmek isterdim. Öbür abim nerede? Haydi o da diyor Bayırköy'ünde. Tekrar gene iki beygirine biniyorlar. Dedemin yanına geliyorlar. Dedem Nenem elini alıyor, baba diye. Elini aldıktan sonra bunlar torunlarım. Çocuklar diyor ben fazla kalmayacağım. Döneceğim şimdi anneniz diyor merak eder. Allah geçirmek versin. Ah demem diyor. İkinizin de mürvetinizi görmek ister. O şekilde kalmayız biz burada. He.
Hmm.
Annem de Bayır'dan Turgut'a geliyor. Gelin olarak. Şelalenin olduğu yere. Şelalenin olduğu yere de ben buraya geldim. Hanım köylü.
Ne güzel.
Yani bizim maceramız bu şekilde.
Şeyden ilk başını kaçırdım. Ne demiştin?
Alanya.
Alanya.
Alanya ve
Alanya'nın
Alanya'nın köyleri var. O Çumra diye bir yeri var.
Çumra.
Yörük aslında.
Alanya'nın Çumra'dan. İlk önce oradan geliyorlar.
Evet. Evet.
Ha.
Aslında Çumra daha yukarı Konya tarafına da bağlıdır biraz.
İşte bilmiyorum.
Ha.
Ben gidip şimdi bak nerede neyimiz var, ne Antalya'dan biliriz, ne Aydın'dan biliriz. Yerimizi, yurdumuzun ne olduğunu bilmiyoruz.
Ya ne güzel bence.
<clears throat> Onu bırak. Bak bir şey daha söyleyeceğim.
Dünyalıyız.
Şu var. Amcamızın ne olduğunu bilmiyoruz. Babamın oğlan kardeşini.
Hı hı.
Nüfustan, arşivi nüfus kaydını istedim. Ve verdiler. İki tane yabancı var. Dedim müdürüm bu kim? Dedi baban kimden olmuş? Ama o zaman soy isim yok.
Hmm, evet evet.
Halil'den olma, Fatma'dan doğma.
<laughs> Çok ya
Konuşuluyor. Baban kimden olmuş dedi. Halil'den kimden doğmuş, Fatma'dan. Bunlar kimden olmuş doğmuş? En son onunla beraber bilmediğim amcam bu.
ya.
Çanakkale'de Arıburnu'nda şehit düşüyor. Şehitlikte 46. sırada mezara.
Wow.
Ama şimdi abilerime ilk defa inanmadılar. Bu sefer abime dedim böyle böyle dedim gideceğim mezarını göstereceğim. Hadi o zaman dedi beraber gidiyoruz. Nasip olursa yenisine eşimle beraber 3 kişi 4 kişi oraya gitmek.
Ay, ya.
Ben severim gezmeyi.
Evet ne güzel. Hem de anlamı da güzel, anlamlı bir gezme.
Evet. Şeyleri çok gezdim. Ben İstanbul'a gitmeseydim hakikaten bu kadar açınmazdım. Bak İstanbul açındım ben ekseriyetini.
Ya.
Büyük şehir.
Hmm,
Dalgıçlık yaptım.
ya.
Yapmadığım meslek oldu işte.
Ama ne zamandı? Önceden.
69'da.
Hmm. O zamanlar tabii İstanbul güzeldi.
Güzeldi.
Değil mi?
Nerede olsa geziyordum mesela <clears throat> bir bayan gelse bir şey denmiyordu. Ama şimdi yok.
Evet. Evet.
Şimdi şu anda bozulduk çok şeyimizde.
Evet, evet. Orada nefes.
Bir daha alır mısın çay?
Ay yok iyiyim.
Yok.
Teşekkürler. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz. Biz yavaş yavaş kalkalım artık.
Müsaade sizin.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok tatlılardı gerçekten ya. Çok sevdik. Böyle her şeyi çekemedim çünkü dinlemek istedik. Ama o kadar güzel insanlar ki geçen 2 sene önce geldiğimizde burada gözleme yemiştik. Ama bırakmışlar şimdilik.
Biraz yoruldular.
Evet, yorulmuşlar. Şimdi başka bir yere bizi yolladılar.
Gözleme yiyeceğiz.
Biz yürüyerek gidiyoruz.
Ve bize cennet hurması, cennet elması verdiler.
Evet, onun tohumunu, elması,
Bir tane torunları bir çiçek verdi.
torunları bir çiçek verdi siteye.
<laughs> Çok tatlı.
Ve ne diyecektim? Unuttum. Ha, tohumlarını ekeceğiz.
Burası da dere ama kurumuş.
Ha, evet. Çok güzel bir köy burası. Turgut Köyü.
Sakin var.
Evet.
Burada yaşamak yani.
Şirin. Ha.
Sakin zaten.
Evet, gerçekten. Yo, kediler.
Çok güzel.
Keçiler, kediler. Köpek göremedim burada.
Belki sokak köpeği yok burada. Ama 2 sene önce de yoktu köpek burada.
Yoktu değil mi? Köpek yoktu. Niye köpek?
Keçi var herhalde şey.
Ya.
Çok güzelmiş.
Eski köy evi.
İşte böyle bir ev yaptırsak.
Çok tatlı.
Böyle evleri çok seviyorum. Daha güzel tatlı evlerden.
Evet. Wow. Bence de.
Yapısı da çok güzel. Pencereler biraz daha büyük. Daha büyük olmuş.
Bu eski bir ev değil mi? Ev değil mi? Evmiş.
Evet.
Sevgi istiyor.
Oy, ay tatlış. Benim boynuzlarım var ama.
Çok tatlı ya. Durmadan sevgi istiyor.
Evet.
Ya çok mu tatlısın sen?
Taşınıyor çünkü.
Dünya tatlısı mı bu burada? Dünya mı tatlısıymış bu?
Oh oh oh.
Dünya güzeli miymiş bu? Çok mu tatlıymış? Ben seni öperim, ben seni öperim.
Ellerim de bütün siyah oldu.
Oh, ne güzel.
Keçiler de oradan bakıyor böyle.
<laughs>
Deminden beri bakıyor öyle.
Onlar da meraklılar. Ay,
Ne oldu?
tatlış.
Sizi de seveyim mi? Ha, kaçıyorsunuz.
<laughs> Güzel bir yer bulduk böyle. Ve gözlemelerimiz geldi. Aslında bunu Sita, evet gözlemeler.
Gözlemeler. Bunu sen ye.
Bunu sen al.
Yok yok sen ye. Ve güzel limonatalar.
Başka ev yapımı.
Ve güzel acı biberler. Ve tabii ki biz de kendi acı biberlerimizi de getirmek zorundayız.
Evet, acı biberler. Tabii ki çünkü Sita Hanım acı bibersiz yapamaz. Onun için yanına getirdi. Valla çiğ beslenmeye geçmiştim birkaç günden Beri ama burada dayanamadım. O kadar güzel ki.
Kuaför Bülent mi aldı hepsini?
Sen sonra diyorsun ben ne burada saçımı taktım mı? Taktım yavrum. Vallahi ben anlamıyorum, yemin olsun. Ben de yapıyorum ama bak ben biraz
Hmm.
Abla veriverdim tişörte para, yemin olsun var ya.
Evet, aynı. Ama önlük kullandı.
Çok güzel. Ne zaman buraya gelsek burada hep yediğimiz en güzel gözlemeler.
Önlük kullandı.
Bu köyde bir şey var.
Sihirli.
Sihirli eller, sihirli enerjiler. Gerçekten.
Yeni makine aldı.
Çeşmenin adı çok hoşuma gitti. Nehir Ana Çeşmesi. Merhaba tatlı ayçiçekleri. Şu an bu vlogun montajını yapıyorum sizler için. Ve şeyi demek istiyordum, şeyi fark ettim. Ay, telefonu şöyle <laughs> koyabilirsem. Şeyi fark ettim. Aslında bayağı uzun bir gündü. Bayağı çok çok çekimler yapmışım sizler için. Ve çok da aşırı uzun yapmak istemiyorum ki bir an önce sizler için paylaşayım. Bu vlogun şimdi sonuna geldik ama 3 bölüm olarak yapacağım diye düşünüyorum. Hani şeylere bağlı, sonraki montajı yaparken ona bağlı ama birkaç bölüm olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bayağı güzel, uzun bir gündü ve bol bol çekimler yapmışım <laughs> sizler için. Şeydi bir de Eylül, yani Eylül ayı değil, Sita'nın doğum günü 29 Eylül'den sonraki haftaydı galiba ya da 2 hafta sonra. O da Ekim ayının ilk haftalarında çektik gittik oraya. Şu an Kasım ayındayız. <laughs> Bir ay gecikmeli paylaşımlar yapıyorum sizler için ama bu arada birçok birçok vloglar çektim. Bir an önce oturup onları yetiştirmeyi aslında eskisinden çok daha iyiyim. Daha Eskiden çok daha geride kalıyordum biliyorsunuz. Paylaşımlar biraz yavaş geliyordu. Ama şimdi gittikçe yakalıyorum ve geliyor, vloglar geliyor. Umarım beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görmek istediğiniz başka vloglar varsa ya da sormak istediğiniz sorular yorumlarda sorun. Belki de bu vlogları çektiğim önceki vlogları bitirdikten sonra belki de sizler için güzel bir soru cevap, nihayet bir soru cevap videosu yaparım. <laughs>